Merhabalar, ben Halil İbrahim ERGİN, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü mezunuyum. Mezun olduğumdan beri özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde çalışmaktayım. Bugün sizlere özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde fizyoterapistin rolü ve amaçlarından bahsetmek istiyorum. Fizyoterapistler doğuştan ya da sonradan edinilmiş kas, sinir ve iskelet sistemi problemleri sonucu ortaya çıkan hareket bozukluğu olan bireyleri kendisine özgü değerlendirme yöntemleriyle değerlendirip daha sonra bu değerlendirme sonuçlarıyla beraber kişiye uygun özel bir tedavi programı oluşturur. Doktor, tekniker ve aile ile beraber multidisipliner çalışarak ortez ve cihaz seçiminde karar kılar. Son olarak aile yönlendirmesi ve ev egzersizleriyle beraber bireylerin sağlık ve yaşam kalitesini arttırır ve fonksiyonel olarak en üst seviyeye çıkması için yardımcı olur. Efeler Özel Eğitim'de geleneksel fizik tedaviye ek olarak uzay terapi, hidroterapi ve hipoterapi mevcut. Ben Efeler'i seçtim. Siz de Efeler'i seçin. Efeler'de görüşmek dileğiyle.